Günaydın. Medipark Tıp Merkezi Fizik Tedavi Ünitesi'nden sevgiler değerli takipçilerimiz ve kıymetli hastalarımız. Çok güçlü bir kadroyla fizik tedavi ve rehabilitasyon olarak hizmet vermekteyiz. Başta değerli fizik tedavi uzmanımız ve fizyoterapist arkadaşlarımızla yoğun bir mesai geride bırakarak çok güzel hizmetler verilmektedir. Yeni de ünitemize farklı farklı birimler ilave olmaktadır. Şimdi size onu da göstermek isterim. Çocuklarımız için fizik tedavi ünitesi kuruldu. Bu ünitede çocuklarımızın rehabilitasyonu olmaktadır ve kendilerini çok farklı bir masal aleminde hissederek değerli uzmanlar tarafından rehabilite edilmektedir. Bu güzelliklerle sizi sabah buluşturmak istedim. Saygı ve sevgilerimi ifade etmek istiyorum değerli hastalarım.